Ve başarılar Galatasaray. Haydi hayırlısı, haydi Galatasaray. Orta pozisyonu yaptı ortasını Hakan Şükür'e. Volkan sol ayak, sert vuruş dışarıya reklam panolarına. Obinna kaptırdı Arda'nın pası. Gole gidiyor Galatasaray. Ümit Karan yerden vuruyor ve gol. Ümit Karan, Ümit Karan, Ümit Karan. Ümit Karan'ın golü. Galatasaray Ali Sami Yen'de bir sıfır önde. Gol geliyor. İstediğimiz gol, beklediğimiz gol, özlediğimiz gol yirmi ikinci dakikada geliyor. Ümit Karan'la geliyor. Ali Sami Yen ayakta. Galatasaray Sion karşısında bir sıfır önde. Uğur. Hakan Şükür. Şimdi bir vuruş ve gol! Ümit Karan, Ümit Karan, Ümit Karan. iki sıfır. Ümit Karan'la iki sıfır. Golün yarısı Hakan Şükür'e, yarısı Ümit Karan'a. Dominguez atışı kullandı. Kafa vuruşu, dokunamıyorlar. Top onun kontrolünde ama kaybediyor. Kaybediyor. Yerden pası, gol pozisyonu, vurdurmuyoruz. Lincoln! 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 Alkışlar Lincoln'e! Alkışlar Lincoln'e! Muhteşem, harika, mükemmel, nefis bir gol. Lincoln, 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 Lincoln. Gerçekten mükemmel bir gol. Arda Turan. Hakan Şükür. Hakan Şükür dörde gidiyor. Hakan Şükür'e izin vermiyorlar. Kali. Hakan. Ümit Karan koşuyor. Ümit Karan gidiyor. Solda Lincoln ve Hakan Şükür. Lincoln'e gelir mi? Geldi. Lincoln vurdu kaleci. Lincoln sırtı kaleye dönük. Topuk pası. Arkadan gelen Arda. Ceza sahasında bekleyen Hakan Şükür. Arda sağ ayak. Dördüncü gol. Turan Arda. Arda'nın golü dört sıfır oldu. Arda Turan'ın dördüncü golü. Arda Turan Galatasaray adına dördüncü golü. Arda Turan sahnedeki isim. Arda dört sıfır. Galatasaray dört, Sion sıfır. Galatasaray dört sıfır önde. Ali Sami Yen dördüncü kez ayakta. Arda Turan'ın golü. Galatasaray dört sıfır yapıyor.
Galatasaray'ımızın dördüncü golü. altmış altı numara.
İsviçre gazetelerinde, televizyonlarında ama Galatasaray sustu. Sahada konuştu. dört sıfır önde Sarı Kırmızılar. Beşinci gol mü offside? Tarihlerinde. Şimdi bir vuruş top ağlarda. dört bir. dört bir oldu.
İsmail Buzit, Hasan Şaş. Hasan orta pozisyonu arıyor. Yaptı ortayı. Şimdi gol pozisyonu ve gol! beş oldu. İsmail Buzit'le oldu. beş bir. İsmail Buzit oyuna sonradan girmişti. Son dakikalarda girmişti. Hasan Şaş ortası güzel yere. Doğru adrese İsmail Buzit beş bir. Galatasaray beş, Sion bir. Hasan Şaş'ın ortası gerçekten çok klas bir orta.
Galatasaray'ımızın beşinci golü. on dokuz numara İsmail.
Gözler Alman hakemde. Ve Galatasaray UEFA Kupası'nda gruplarda yoluna devam ediyor.